Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. T B M M yeni atama yapmış olacaktır. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında gerçekleştirilen K P S S puan türleri esas alınmış olacaktır. Uygunsa lütfen başvurunuzu yapın. Uygun değilse de diğer tüm memur atamasından ve süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Öncelikle başvuru genel şartları hakkında bilgi vereyim sizlere. Sizlerin altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun olmanız gerekiyor. K P S S P dört puan türünüzün esas alınacağını belirtmiş durumdadır. Hukuk mezunları ve daha çok İ İ B F, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden mezun olan kişiler başvurusunu yapabilecektir. Ve bunun haricinde Y D S şartı istemiş olduğunda göz ardı etmeyiniz. otuz beş yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. dört Ocak tarihinde başladı. on üç Ocak tarihinde bitecektir. Türkiye nokta gov nokta tr T B M M Başkanlığı yani E-Devlet üzerinden sizler başvurunuzu yapacaksınız. Online başvurular açılmış durumda. dört katı kadar adayı da sözlü sınava çağrılmış olacaktır arkadaşlar. Hangi dallarda atama mevcutla ilgili kısmı da zaten açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden rahat bir şekilde erişim sağlayacaksınız. En az C seviyesinde sizlerin İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca, Rusça veya Arapça herhangi birinden bir İngilizce dilinizin olması gerektiğini yazmış durumdadır arkadaşlarım. Evet, uygunsa başvurunuzu yapın. Uygun değilse de demiş olduğum gibi diğer tüm atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.